Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü ders videomda Hollandaca'da ciddi bir yere sahip olan işaret zamirleri konusuna değineceğim. Hollandaca'da cümleler kurarken ne zaman dit ve dat ve ne zaman deze ve die'yi kullanacağımızı çok iyi bilmeliyiz. Konunun detaylarına hemen bakalım. Türkçemizde bu, şu ve o olmak üzere toplam 3 işaret zamiri bulunuyor. Hollandaca'da ise toplam 2 işaret zamiri bulunur. Bunlar da bu ve o'dur. Şu işaret zamirinin Hollandaca'da karşılığı yoktur. Hollandaca'da toplamda 2 işaret zamiri olsa da bunlar 4 farklı şekilde yazılırlar. Peki neden böyle? Çünkü Hollandaca'da işaret zamirleri, yani bu ve o sözcükleri isimlerin aldıkları tanımlıklarla bağlantılıdırlar. Bundan dolayı işaret zamirlerini kullanırken isimlerin aldıkları tanımlıkları iyi bilmemiz gerekiyor. Elbette ki bu kısa zaman içerisinde başarılacak bir konu değil. Zaman ve emek gerekiyor. Bugün biz bu konunun gramer yapısını inceleyeceğiz. Bundan birkaç hafta önce kelimelerin aldıkları het ve de tanımlıkları ile ilgili detaylı iki ders hazırlamıştım. O derslerin linklerini de aşağıya bırakacağım. Bu videonun altına bırakacağım. Konuyla ilgilenmek isteyen, konuyu tekrarlamak isteyen veya daha önce incelememişse incelemek isteyen herkes o linklerden konuyla ilgili bilgiler edinebilir, o ders videolarını izleyebilir. İşaret zamirlerinin kullanıldıkları yerleri iyice kavrayabilmek için bu tabloyu inceleyelim ve çok önemli olan bir ipucunu yakalayalım. Yakalamanızı istediğim ipucu ise şu. Deze ve die kelimeleri tıpkı tanımlığı gibi E harfiyle bitiyor. Dit ve dat tanımlıkları da yine aynı şekilde. Dit ve dat tanımlıkları da yine aldıkları tanımlık gibi T harfiyle bitiyor. Bu önemli ipucu size çok yardımcı olacaktır. Bundan sonra önemli olan, aklınıza kalmasını istediğim detay şu. Herhangi bir kelime D tanımlığını alıyorsa Bu ve o derken deze ve die'yi kullanacağız. Dikkat edin, son kelimeleri e. Tanımlıklarıyla aynı. Het'te de yine aynı şey söz konusu. Bir kelime het tanımlığını almışsa, T ile bitmişse bu ve o sözcükleri de yine T ile bitiyor. Bu çok önemli bir ipucu. Şimdi de bu işaret zamirlerinin nerede ve nasıl kullanıldıklarına bakalım. Deze ve die kelimeleri tanımlı D olan isimlerle kullanılır ve aynı zamanda tüm çoğullarla kullanılır. Şimdi de dit ve dat sözcüklerine bakalım. Dit ve dat tekil olan ve tanımlığı het olan sözcüklerle kullanılır. Tanımlı het olduğu için de kelime sonlarında da yine T vardır. Bu önemli bir ipucu. Bunu daha sonra da unuttuğunuz zaman düşünebilirsiniz. T ile bitiyorsa tanımlık het'tir. Bu slaytta bazı kelimelerin aldığı tanımlıkları görüyoruz. De auto, araba, de tafel, masa, het boek, kitap, het huis, ev. Bu kelimelerin aldıkları tanımlıklar daha sonra kullanacağımız sözcükleri belirleyecek. Yakında bulunan bir şey işaret ederken sözcük de tanımlığı alıyorsa deze, het tanımlığı alıyorsa da dit işaret zamirini kullanacağız. Burada araba de tanımlığını almış. O araba yakında bir yerdeyse o zaman biz deze auto demeliyiz. Yani bu araba. Şayet o araba uzaktaysa ama araba hala de tanımlığını aldığı için biz uzakta olduğunu işaret ediyorsak bu sefer die Auto dememiz gerekiyor. Deze bu, die o demekti. De tafel, şayet masa yakında bir yerdeyse deze kelimesini kullanmalıyız. Deze tafel, bu masa. Şayet masa uzakta bir yerdeyse de o zaman die sözcüğünü kullanmalıyız. Die tafel, o masa. Het tanımlıklarına bakalım. Kitap het tanımlığını alıyor. Dolayısıyla da kitap yakında bir yerdeyse biz bu sefer het'in t'sini unutmayacağız ve yakında bir yerdeyse o kitap dit sözcüğünü kullanacağız. Uzaktaysa da dat sözcüğünü kullanacağız. Aynı şekilde bu şekilde devam ediyor.
İşaret zamiri kullanıldığı zaman, bakın burada işaret zamirleri kullanılmış. Bu ve o işaret zamirleri kullanıldığı zaman artık tanımlık kullanılamaz. Bu önemli. İşaret zamirleri kullandığımız zaman tanımlıkları kullanamayız. Deze de auto diyemeyiz. Deze auto, bu araba ya da dat boek, dat het boek diyemeyiz artık. İşaret zamiri varsa tanımlıklar düşer. Şimdi burada bazı kelimeleri çözümleyelim. Bisiklet. Bisiklet kelimesi gördüğünüz gibi de tanımlığını almış. Biz şu an artık biliyoruz. Bir kelime de tanımlığını aldıysa ve yakındaki bir şeyden bahsediyorsak deze'yi kullanacağız. Uzaktaki bir şeyden de bahsediyorsak die kelimesini kullanacağız. Bakalım. Bakın de fiets. Bu bisiklet derken deze fiets demeliyiz. Uzaktaki bir yerdeyse bisiklet, o zaman da die fiets kelimesini kullanabiliriz. Bu bisiklet, o bisiklet. Diğer örneklerine bakalım. Sondaki E'ye dikkat edelim. D'deki E diğerlerinde de aynı şekilde bulunuyor. Köpek, de hond. Köpek de gördüğünüz gibi de tanımlığını almış. Dolayısıyla yakındaysa köpek deze hond, uzaktaysa da die hond diyeceğiz. Şimdi hetli örneklere bakalım. Het paard. Dikkat edin. Het T ile bittiği için yakındaysa at, dit paard, het kendi T'sini sözcüğüne verdi. Şayet at uzaktaysa da dat paard. O at. Yine hetin T'si burada da var. Bunlar tabii ki şu an sadece sözcük bazında. Bunlar cümleye dönüşecek yakın bir zamanda. Ama şu an sadece sözcüğün temelini oluşturan, iskeletini oluşturan yapısını iyi anlamamız gerekiyor. Bir sonraki örneklere de bakalım. Burada da son harfi olan T'ye dikkat edelim. Başka bir şablon üzerine tekrar inceleyelim. Gördüğünüz gibi Hollandaca'da bu kelimesi iki farklı şekilde yazılıyor. Anlamları ise aynı. Anlamlarda herhangi bir değişiklik yok. Ama artık neden böyle yazıldığını ve neden böyle söylendiğini anlamış olduk. Het tanımlığı alan kelimelerden bahsediyorsak ve bu demek istiyorsak dit kullanmalıyız. De tanımlığını alan kelimelerden bahsederken de bu diyeceksek de deze kelimesini kullanmalıyız. Örneklerine bakalım hemen.
T'lere dikkat edelim lütfen. Dit T ile bitiyor. Çünkü tanımlığı het. Het de T ile bitiyor. Aynı zamanda buradaki deze ve D örneği de yine aynı. D tanımlığı E'sini kendi sözcüklerine vermiş. Örneği inceleyelim. Dit huis, hatırlayalım. Het huis'tü. Ev kelimesi het alır. Dit huis is duur. Bu ev pahalı. Bu ev yakındaki bir ev. Dolayısıyla dit'i kullanıyoruz. Deze auto is goedkoop. Araba de tanımlığını aldığı için ve yakındaki bir arabadan bahsederken dolayısıyla deze kullanmamız gerekiyor. Bu araba ucuz. Diğer örneklere bakalım. Kitap het tanımlığını aldığı için bu kitap derken tabii ki dit'i kullanmalıyız. Bu kitap kalın. Bu masa büyük. Masanın de tanımlığı aldığını biliyoruz. Biliyorsak da o zaman çok kolaylıkla deze'yi kullanabiliriz. Aynı kural o işaret zamiri için de geçerli. Ve biz artık biliyoruz ki kelimelerin aldıkları tanımlıklardan kaynaklanan bir yazım farklılığı var. Herhangi bir anlam farklılığı yok. Herhangi bir kelime het tanımını almışsa ve o uzakta bir yerdeyse biz dat sözcüğünü kullanmalıyız. Herhangi bir kelime de tanımını almışsa ve bahsi geçen sözcük uzakta bir yerdeyse, bahsi geçen kişi veya nesne, obje, çok değişir bu. Uzakta bir yerdeyse o zaman die'yi kullanmalıyız. Örneklerimize bakmadan önce son harf olan T'ye ve son harf olan E'ye dikkat edin lütfen. Çünkü burada birer ipucu var. Örneklerine de bakalım. Dat meisje is klein. Meisje kelimesi kız anlamındadır ve het tanımlığını alır. Het tanımlığını almışsa ve o kız uzakta bir yerdeyse dat kelimesini kullanmamız uygundur. O kız küçük. Vrouw kadın demek. Die vrouw is mooi. O kadın güzel. Bu kadın mesafece biraz daha uzaktaysa o zaman bizim die kelimesini kullanmamız uygundur. Farklı örnekleri incelemeye devam edelim. Tas, çanta demek. Çanta kelimesi de tanımlığını almış.
Het boek, kitap demek ve het tanımlığını almış. Alınan bu tanımlıklar kullanacağımız sözcükleri belirleyecek. Cümlelerimizdeki kelime listeleri burada. Buradan da bakabilirsiniz. Het boek. Kitap het aldığına göre ve bu kitap yakında bir yerdeyse o zaman dit kullanacağız ki het ve dit T ile bitiyor. Dit boek is duur, maar dat boek is goedkoop. Bu kitap pahalı ama o kitap ucuz. De tas. Tas, de tanımını aldığı için artık dit veya dat kullanamayız. Zaten ciddi ciddi güzel de bir ipucumuz var. De tanımlığı aldığı için sonu yine E harfiyle bitecek. Deze tas is groot, maar die tas is klein. Bu çanta büyük ama o çanta küçük. Birkaç önemli gramer kuralına değindiysek de konuşma dilinde deze ve dit, die ve dat arasındaki fark her zaman net değildir. Sık sık birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Dit ve dat işaret zamirlerinin geçici özne olarak kullanıldığı yerler vardır. Bazen dit yani bu ve dat o geçici özne olarak kullanılırlar. Bu durumda kendilerinden sonra gelen kelimenin de veya het alması önemli değildir. Her ikisi de kullanılabilir. Dit ve dat işaret zamirlerinin geçici özne olarak kullanımı ile ilgili birkaç önemli detay var. Hemen onlara bakalım. Yakındaki nesne veya kişilerden söz ederken dit, uzaktakilerden söz ederken ise dat kullanacağız. Ayrıca kişi ya da nesnelerin tekil veya çoğul olmalarına göre eylem yani fiil çekimi yapılacak. Bunları az sonra göstereceğim. What is dit? Bu nedir? What is dat? O nedir? Wie is dit? Bu kim? Wie is dat? O kim? Buralarda da gördüğünüz gibi ditler ve datlar kullanılıyor. Burada sadece yakınlık ve uzaklık ilişkisi önemli. Kelimelerin aldıkları article'lar, kelimelerin aldıkları tanımlıklar burada önemli değil. What is dit? Bu nedir? What is that? O nedir? Burada esasında kelimenin kendi takısı the'dır. The apple. Fakat şu an tanımlıklar önemli değil. Herhangi bir şeyden bahsediyorsak ve o yakındaysa dit kullanacağız. What is dit? Bu nedir? Uzaktaysa da dat kullanacağız. O nedir? Cevaplarına bakalım. Dit is an apple. Bu bir elma.
Dat is een appel. O bir elma. Buradaki tek fark mesafedir. Yakındaki için dit, uzaktaki bir şey için de dat kullanacağız. Wat zijn dat? Bu sefer çoğul yapılarına bakıyoruz. Onlar ne? Wat zijn dit? Bunlar ne? Dat gördüğümüze göre uzaktaki bir şey olduğunu düşüneceğiz. Dit de yakındaki bir şeyden bahsediliyor. Burada tanımlıkların bir önemi kalmadı artık. Dit ve dat burada tek başlarına özne olarak kullanılıyorlar. Geçici özne. Wie zijn dit? Wie kim demek? Bunlar kim ve onlar kim? Wat zijn dit? Bunlar nedir? Herhangi bir yapı çoğulda kullanıldığı zaman is'ler zijn'e dönüşüyor. Bu başlı başına uzun bir konu. Daha sonra anlatacağım ben bunu. Wat zijn dit? Yakındaysa ve çoğulsa wat zijn dit kullanacağız. Uzaktaysa ve çoğulsa wat zijn dat? Onlar nedir? Cevaplarına bakalım. Dit zijn appels. Dit dediğimize göre bunlar yakında. Zijn çoğul yapısını kullandığımıza göre de bunlar çoğul. Dat zijn appels. Dat kullandığımıza göre bahsedilen şey uzakta. Elmalar daha uzakta bir mesafede. Çoğul olduğu için de zijn kullanıyoruz. Tekillerde is'di. Fakat bu başka bir konu ve ben bunu daha sonra detaylıca anlatacağım. Wie zijn dit? Bunlar kim? Bu cümleye baktığımız zaman wie kim demek? Kişilerden bahsedildiği anlaşılıyor. Zijn de cümlenin çoğul olduğunu gösteriyor. Dit de bahsi geçen bu kişilerin yakında olduğunu gösteriyor. Wie zijn dit? Bunlar kim? Uzaktaysa da wie zijn dat? Onlar kim? Bu cümlede de yine wie kim demek, zijn cümlenin çoğul olduğunu gösteriyor. Dat da kişilerin mesafece uzakta olduğunu gösteriyor. Cevaplarına bakalım. Dit zijn leerlingen. Bunlar öğrenci. Dat zijn leerlingen. Onlar öğrenci. Cevaplardan da anladığımıza göre dit yakındaki kişilerden bahsedildiğini hissettiriyor. Dat da uzaktaki kişilerden bahsettiğini hissettiriyor.
Videonun daha da uzamaması için dersi burada noktalamak istiyorum. Bu dersimizde dit ve dat, deze ve die işaret zamirlerinin kullanım yerlerini ve kullanım şekillerini öğrendik. Ve aynı zamanda kelimelerin aldıkları de ve het tanımlıklarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bundan sonraki dersimizde yine de ve het tanımlıklarının neden olduğu yazım farklılıklarını incelemeye devam edeceğiz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.